Dünya gündemiyle devam edeceğiz şimdi. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump, İran'ın dini lideri Hamaney'e nükleer silahlar konusunda müzakerelere başlama çağrısında bulunan bir mektup gönderdi. Trump anlaşma sağlanamazsa İran'a yönelik bir askeri müdahale olasılığını da gündeme getirdi. İran tarafı ise böyle bir mektubun geldiğini reddediyor.
This is a common
ABD Başkanı Trump mektup gönderdik dedi.
hope that Iran, I've written a letter.
Onlara bir mektup yazdım. Umarım nükleer anlaşmayı müzakere edersiniz dedim.
So I hope you're going to negotiate
İran dini lideri Ayetullah Ali Hamaney kendilerine ulaşmadığını söyledi. Tarihi bir adım atarak İran'la doğrudan iletişime geçtiğini açıklayan Trump, Hamaney'e mektubunda nükleer silahlara ilişkin uyarıda bulundu.
because we have to go in militarily, it's going to be a terrible thing for them.
Eğer askeri olarak bir hamle yaparsak bu onlar için korkunç olur.
Trump mektubunda Hamaney'i açık açık tehdit etti.
Diğer alternatif İran için iyi olmayacaktır çünkü bir şey yapmak zorundayız.
I always better you better. I said, I hope you're going to negotiate because it's going to be a lot better for Iran.
İran'ın nükleer silahı olmasına izin veremeyiz.
And
Temaslara ilişkin bir detay da paylaştı.
very, very soon. You'll be talking about that during 20 days.
2020'deki hileli seçimden bir ay sonra bir anlaşmaya varabileceğimi düşünüyordum.
And hopefully we can have a peace deal.
Hepsi bir anlaşma yapmaya hazırdı.
I'm not speaking out of strength or weakness. I'm just
İran dini lideri Hamaney ise aksini söyledi. Trump'tan mektup almadık dedi. Hamaney, ABD'nin Tahran'la yaptığı anlaşmaları ihlal ettiğini ileri sürerek Washington'da müzakerelere katılmayı reddetmişti. Trump ise İran'la bir anlaşma yapmayı tercih ettiğini ancak nükleer silah geliştirmemesi için bir çözüm bulunmasını istediğini vurgulamıştı.